Berekatuhu. Hayırlı cumalar, hepinize hayırlı günler. İnşallah sıhhat ve afiyet içerisinde bayramı geçirmişsinizdir. Geçmiş bayramınız da mübarek olsun. İnşallah Allah Teala nice bayramlara hepimizi sıhhat ve afiyet içerisinde ulaştırır. Kanada'da havalar yavaş yavaş sıcaklığı sıcaklığını arttırdı. otuz derecelerin üstünde şu an. Allah Teala her türlü e, maddi manevi belalardan korusun. Özellikle orman yangınları, kuraklık gibi afetlerden cümlemizi ve tüm beldeleri korusun inşallah. Evet, yayına katılan arkadaşlar alt kısma yorumları yapabilir. Hi brother, welcome. I hope you are okay. Where are you participating from? From Indonesia? Değerli arkadaşlar, eee, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. İnşallah kanalımız böylece büyümüş olur. Welcome brother again. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallahul azim. Esselamu aleyküm sister, welcome. Jazakallah khair. Thank you. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Veddduhâ ve'l-leyli izâ secâ. Ma vedda'ake rabbuke ve mâ qalâ. Velel-âhiretu hayrun leke minel ûlâ. Velesevfe yu'tîke rabbuke feterḍâ. Elem yecidke yetîmen feâvâ ve vecedeke dâllen فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve evladihi ve ezvacihi ve zürriyatihi ve ehli beytihi ve saharihi ve ansarihi ve eşyaihi ve muhibbihi ve ummetihi ve aleyna ma'ahum ecma'in. Amin ya Rabbel alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve Adem ve Nuhin ve İbrahim ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyine vel murselin. Salatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in. Allah Celle Celaluhu'nun salat ve selamı Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere onun tüm âli ve ashabının üzerine olsun. Ehli beytinin üzerine olsun inşallah. Eid Mubarak, brothers and sisters. May Allah reach us the following Eids, inshallah. Allahümme salli ala Muhammed. Salli ve sellim ala Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Salli ve sellim ala Muhammed.
Sallu aleyhi şefi'il ummeh bi zikri rasul tuşhadul himmeh. Ya Rabbi bi cahin nebi azihil ummeh. Ya Rabbi bi cahin nebi azihil ummeh. Kimi hakka varır evliya olur, Allah Allah. Kimi hakka varır evliya olur. Kimi isyan eder, kahrolur gider, Allah Allah. Kimi isyan eder, kahrolur gider. Kimi Ahmet seni uzaktan tanır, Allah Allah. Kimi Ahmet seni uzaktan tanır. Kimi yaklaşır da nur gider. Kimi Ahmet seni uzaktan tanır, Allah Allah. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuh. Dear sister, Eid Mubarak, welcome. May Allah bless your family. I hope you had a, a nice Eid. Keep us in your duas inshallah.
Evet arkadaşlar, bizleri de dualarınıza katarsanız seviniriz. Eid Mübarek sister. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Cuma Mübarek. Welcome. Buşra lana nilnel muna ذال العنا وفلحنا بشرى لنا نلنا المنى ذال العنا وفلحنا. يا طيبة ماذا نقول يا خلى الرسول مصطفى راحت لنا بشرى لنا نلنا المنى ذال العنا وفلحنا. يا يا رسول الله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دا. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا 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 يا رسول الله. طالع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله دا. Arkadaşlar, Cuma günü kim salavat getirirse Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu bana melekler iletir diye buyuruyor. Eğer kabrinin başında salavat getirirse Allah Teala bana ruhumu teslim eder ve o kişiye mukabil karşılık veririm diye, diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. O yüzden Cuma günü salavat getirmenin önemi çok büyük. Diğer bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kıyamet günü bana en yakın olanlar, bana en çok salavat-ı şerife getirenler, getirenlerdir. Yani günümüzde her türlü futbolcunun, sanatçının isimleri hatırlanıyor, dile getiriliyor. Allah Teala'nın en sevgilisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i hiçbir zaman hatırımızdan çıkarmamamız lazım. Bir söz var. Senin nuru cemalinden bütün alem ziya olmuş. Ne haddime seni methetmek ki meddahın hüda olmuş. Yani benim sözlerim seni övmeye kifaye etmez, yetmez. Seni öven Allah Celle Celaluhu'nun bizzat kendisi olmuş.
Evet değerli arkadaşlar, canlı yayınla ilgili yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Hangi konuda e, yayın istiyorsanız onu da paylaşabilirsiniz. Önerilerinizi, tavsiyelerinizi. Gelen ve katılan arkadaşlara, destek veren arkadaşlara çok teşekkür ederim. İnşallah videoları beğeniyorsunuzdur. Sizler için güzel mekanlardan, güzel ortamlardan yayınlar yapmaya çalışıyoruz. Çekimler yapmaya çalışıyoruz. Yazın Kanada'nın tabiatı bir başka güzel. Elhamdülillah her taraf yemyeşil. Rengarenk çiçekler etrafımızda. Kısmet olursa daha güzel videolar yükleyeceğiz. Kanalımıza destek verirseniz sevinirim. Diğer kanallarımızda da İngilizce yayın yapıyoruz. İnşallah diğer Müslüman kardeşlerimiz de onlardan istifade ediyordur. Çok güzel ee, dünyada Müslüman olan kişilerin hikayelerini, şehadetlerini paylaşıyoruz. Bizim bulunduğumuz bu eyaletin çok büyük bir oran oranı ormanlarla kaplı. Elhamdülillah. Belki de dörtte üçüdür.
Allah Teala dünyada ne güzel yerler yaratmış. İşte bunları görüp ibretle bakıp tefekkür etmek lazım. Ya dünyada bu görünen nimetler böyle güzelse cennetteki nimetleri artık siz düşünün. Allah Teala Celle Celaluhu buyuruyor. La in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Kim bana şükrederse muhakkak ki nimetlerimi arttırırım. Kim bana isyan ederse ki azabım çok çetindir. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuh. Dear sister, welcome. Eid Mubarak. May Allah bless you and your family. Thank you so much. So which which part of the U S A you are from? Alhamdulillah, we travel a lot in the U S A and only the middle part probably we didn't go much. Otherwise, New York, New Jersey, Pennsylvania, Washington, Washington D C, Seattle, Florida, Georgia, Virginia, West Virginia. Alhamdulillah, is a North America is big continent. In our videos, we also make video about the, our travel from Canada to U S A. We, we make the live till the Juma pray, inshallah.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve Adem ve Nuhin ve İbrahim ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyin vel murselin salatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve evladihi ve ezvacihi ve zürriyatihi ve ehli beytihi ve asharihi ve ensarihi ve eşyaihi ve muhibbihi ve ummetihi ve aleyna mahum ecma'in. Amin. May Allah bless our dear Prophet Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam and his family, his Ehli Beyt. Allahümme salli ala ruhi Muhammedin fil ervah ve salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ecsad ve salli ala kabri Muhammedin fil kubur. The Canada is right now is very hot. The degree is over thirty Celsius, I guess. May Allah protect us from all the evils and the musibah. Alhamdulillah, we have very big Pakistani community here.
Aleyküm selam ve rahmetullah brother.
كيف حالك أخي بخير؟
Elhamdülillah.
آه، تعرف آه، رقم السري لدخول المسجد؟
Uh, let me check.
ها؟
Let me check. I don't on my mind, but I'll check for you.
ايه اوكي.
Okay, one of the brother, he tried to enter to masjid. Let me give. Okay, brothers and sisters, inshallah, we will continue in another live. Cuma mübarek all of you. Değerli arkadaşlar, canlı yayınımızı burada sonlandırıyoruz inşallah. Bir sonraki canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.